Başkan adayımız Sayın Volkan Kavaklıgil'i buraya davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ya adına kurban olduğum Tosya. Allah sizden razı olsun. Bu nedir ya? Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapan dava arkadaşlarımız hizmetlerini hep bilabedel yapar. Yani karşılıksız yapar. Biz hizmetimizi yaparız, çekiliriz kenara. Karşılığını sadece ve sadece Cenab-ı Allah'tan bekleriz. Liderimiz bir şey daha söylüyor. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben. Dolayısıyla anlayışımız bu değerli Tosyalılar. Aslında siz bizi biliyorsunuz. Biliyorsunuz da bir yanlışa kurban gittik. Ne bilelim öyle olacağını. Ama o yanlışı düzeltmenin, o bizim yanlışımız değil ha. Bize yanlış yapanı düzeltmenin günü bugün. 31 Mart. Tosyalı onun neyi yapıp neyi yapamadığını anlamış ki bütün Tosya buraya yığılmış. Allah sizden razı olsun. Allah sizi var etsin. İki liderden bahsediyorum hep. Burada da söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri Devlet Bahçeli Bey. Allah onların ikisinden de razı olsun. Yaşasın Türk Devleti. Yaşasın Milliyetçi Ülkücü Hareket. Ne mutlu Türk'üm diyene hepinize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli hemşerilerim, kıymetli hemşerilerim, cefakar hemşerilerim, vefakar hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Yola çıkarken şundan bahsettik. Ve ben şu şekilde dua ettim. Ya Rabbim, bu memleketi hayırlı işler yapmak için yönetebileceksem bu makamı bizlere nasip eyle ya Rabbim dedim. Bu memleketin insanını ayrıştırmadan, bu memleketin insanını ötekileştirmeden, bu memleketin insanına çamur atmadan ve bu memleketin 23 mahallesinin 54 köyünde yaşayan insanlarının belediye başkanı olabilmek için çalışacağımın sözünü 85 gün önce vermiştim. Bugün Rabbim sizlerden razı olsun. Meyvesini bu meydandan görmüş bulunmaktayız. Dedik ki biz çalışacağız, Tosya kazanacak, biz çalışacağız, projelerimiz konuşacak dedik. Her zaman anlattığımız gibi bu memlekete katacağımız değerlerle ilgili konuşacağız. Dedik ki bu memleketin %52'si bayan, bu memleketin %52 seçmeni bayan. Kadınlarımızla alakalı bizim çok güzel projelerimiz var. Kadınlar bizim başımızın tacıdır dedik. Böyle yola çıktık. Bir hanımlar lokali hayalimiz var bizim. Bu hanımlar lokali içerisinde kendinizi geliştirebileceğiniz, yetiştirebileceğiniz, el sanatları noktasında hizmet verebileceğiniz ve alabileceğiniz, ürünlerinizi teşhir edebileceğiniz, erken yaştaki çocuklarımız için gündüz bakım evinin içerisinde olacağı ve bununla birlikte sportif faaliyetlerinizi yürütebileceğiniz bir hanımlar lokali hayalimiz var bizim. Bununla birlikte sözde belediye başkanımıza, Kazım Bey'e o işler boş iş olarak gelse de bizim bu kadınlarımızla alakalı bir tane daha hayalimiz var. Biz istiyoruz ki hangi siyasi partiye mensup olursa olsun, düşüncesi, görüşü ne olursa olsun bu memleketin kadınlarının hepsini Çanakkale'ye götürmek istiyoruz. 40 bin nüfuslu ilçemiz var. Burada toplanan abilerimiz, analarımız, kardeşlerimiz hepimiz birer engelli adayız, doğru mu? 40 bin nüfuslu ilçede engellilerle alakalı bir tane projeniz yok. Allah nasip ederse bu memleketi sizlerin teveccühüyle yönetebilirsek ekibimizle birlikte bu memlekette engellileri hep birlikte aşacağız. O kardeşlerimizin eli, ayağı, gözü, kulağı hep birlikte olacağız inşallah. Onlara bizler sahip çıkacağız.
Bundan sonra öyle yok. 5 seneden 5 seneye yanınıza gelen, 5 seneden 5 seneye size karşınıza geçen, nutuk atan bir başkan olmayacak karşınızda. Allah nasip kısmet ederse biz bu memleketin insanlarıyla sürekli istişare halinde olacağız. Sorunumuzu, sıkıntımızı, problemimizi her zaman birlikte paylaşacağız. Kimse kusura bakmasın. Biz Ilgaz'a belediye başkanı falan olmuyoruz. Biz Tosya Belediye Başkanı olacağız. Tosya'nın her dönem insanın yanında olacağız Allah'ın izniyle. Yaşayan, bu memleketimizde doğmuş, büyümüş, üniversiteyi kazanmış kardeşlerimiz artık üzülmesin. Özel kalem gideri olarak 1,5 trilyonu karşılama bedeli olarak harcayacağımıza bu memleketin okuyan evlatlarına biz burs vereceğiz. Bu memleketin okuyan evlatlarına biz sahip çıkacağız. Ben çok iyi biliyorum. Şu anda tıp fakültesinde okuyup da ayağında giyecek ayakkabısı olmayan kardeşlerimiz var. Sen bunların vebalini nasıl ödeyeceksin? Birilerinin sayesinde biz bu memlekette sokak hayvanlarına düşman olduk. Sabahleyin camiye giderken 15-20 tanesi saldırır. Çocuklarımız okullara giderken 15-20 tanesi saldırır. Ama canınızı sıkmayın. Evladınız memleketin başına geçmesine 6 gün kaldı. Bu problemlerin hepsini hep birlikte aşacağız Allah'ın izniyle. Yeni iş sahaları ve istihdam noktasına geldik. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Kim geldiyse Tosya'ya, milletvekilleri geldi, belediye başkanları geldi, il başkanları geldi, ilçe başkanları geldi. Memleket yangın yerine dönmüş, bir tanesi memlekette kriz var diyemedi. Bu memleketin insanına ne yaparız diye sizlere sormadı. Yazıklar olsun sizlere. Memleketimizde gün aşırı fabrikalar kapatılıyor. Memleketimizde gün aşırı insanlarımız işten çıkarılıyor. Haftanın 3 günü çalışıyor, 4 günü tatil yapıyorlar. Yazık değil mi bu memleketin insanlarına? Sahip çıksanıza bu memleketin insanlarına. Ama çıkamıyorsunuz, anlaşılan bu belli. Biz bu memleketin yiğitlerine, biz bu memlekette ticaret yapan insanlara, biz bu memleket için çabalayan 40 bin nüfuslu insanımıza Allah yukarıda şahit, gece gündüz çalışacağız, sahip çıkacağız. Basın mensuplarımızı çağırıp buradan iş adamlarımıza sesleniyorum. Dışarıdaki Tosya'mıza yatırım yapın. Ya kusura bakma.
Koltuktan çağırmayla Tosya'ya kimse yatırım falan yapmaz. Ama bu evladınız nerede ne kadar arı kovanı varsa çomak sokmaya hazır, sizlerin desteğini bekliyor. Okul Aile Birliği başkanlarına da buradan sesleniyorum. Ne kadar gariban öğrencimiz varsa, ne kadar ihtiyaç sahibi öğrencimiz varsa onların da bir abisi var. Onların bütün kırtasiye masraflarını biz karşılayacağız belediye bütçesinde. Malumunuz Tosya'mız, biz hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza %83 oy verdik. Doğru mu? Haksız mıyım? Hepimiz verdik. Memleketin hükümet konağı yıkılmış, memleketin emniyet müdürlüğü yıkılmış, ilçe tarım binası yıkılmış, 3 tane okulu yıkılmış, kimsenin umrunda değil, kamu yatırımlarında Tosya çağı atladı diyorlar. Ya evet atladı. Allah razı olsun. Aşağı 50 milyonluk yatırımla bir kavşak yaptık. Memleketin girişlerini kapattınız. Hakikaten çağ atlattırdınız Tosya'ya. Helal olsun size. Bu milletin aklıyla oynamaktan vazgeçin artık. Doktor sözünü de bu kardeşiniz veriyor. Belediye başkanlık makamını bir telaş sarmış. Nereye gitsek, eksikliklerini tespit etsek yapmaya başlamışlar. Allah rızası için sizlere sesleniyorum. Kardeşim, bu çalışmaları 2 ay içinde yapacaktınız da bu memleketin insanını 10 senedir niye bekletiyorsunuz, niye? Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Allah rızası için hangi siyasi partiye oy vermiş olursanız olun, düşünceniz hangi siyasi partinin düşüncesi olursa olsun, bir yiğit kardeşiniz, bir evladınız ekibiyle birlikte memleketi yönetmek istiyor. Allah rızası için bizlere sahip çıkın. Bu memleketin bir 5 senesini hep birlikte yönetelim. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Geceye kilit vurduk, şafaklara yolculuk.